Для тебя кайф — это адреналин.
Детка зовут меня только по-братски. Помню любовь тебе копия пиратская. Как прикасаться, выйти не касаться. Ты не пригодна, копия пиратская.
Nicholas, Prudence, 10 dakika önce 5 dakika sonra uyuyacağınızı söylemiştiniz anneciğim. Işıklarınız niye hala daha açık? Uyumadınız mı siz? He? Uyumadınız mı? Toplanmışsınız buraya böyle altınız. Ne yapıyorsunuz? Ne yapacağız anne? Senin yeni telefonundan bir şeyler izliyorduk. Değil mi Nicholas?
Evet.
Onu görüyorum Prudence'cığım. Bak Lavinia bile uyumuş. Hayvancağız bile uyumuş. Size ne oluyor? Siz hala da niye uyanıksınız? Biz uyanık kalmak, uyumak istememek, uykumuz olmamak, uyanık kalmak. Çocuğum taş devrinden mi çıktın? Düzgün konuş ha. Konuşma öğretmemişim gibi sanki sana. Anne yani şimdi kızma ama biz de şovuya kalmak istiyoruz yani. Yamazan gelmiyor mu yayın? Biz de şöyle kalacağız değil mi Nicholas? Bir şey söylesene Nicholas ya, biz bu planı beraber kurmadık mı? Ne çabuk satıyorsun, ne çabuk arkada öyle şuşuyorsun Nicholas, bir şeyler söylesene. Hani şovuya kadar uyanık kalacaktık. Geçen Yamacan'ınki gibi olmayacaktı bu. Hiç boşuna kardeşine baskı yapma canım. Sen küçüksün. Kalamazsın sahura kadar falan. Oruç falan da tutamazsın sen. Oruç. Ver bakayım şu telefonu da ayrıca. Prudence ya. Kaç liraya aldım ben bunu? Aa, kıracaksın. Oyuncak mı o telefon? Neyse hadi yataklara, hadi hadi hadi. Anneniz haklı çocuklar. Oruç tutmak için bence yaşınız uygun değil. Ve bu saatte sizin yaşınızdaki çocukların uyuması gerekiyor. O yüzden %100 anneniz haklı. Aman Bilgeli, aman. Sen zaten hiç eksik kalma Bilgeli. Hemen bir atla ortaya bir söyle her şeyi. Allah Allah.
Sütler geldi.
Hah, aferin. Nicholas'cığım hadi gidiyorsun babana. Uyuyorsun. Prudence sen de burada uyuyorsun. Gel Nicholas'cığım.
Hayır. Hayır. Sahur. Sahur. Sahura kalktım.
Çocuğum sus. Aa. Götür babası. Al.
Of ya. Hadi gel Nicholas, gidiyoruz.
Yani bu yaptığına günah deniyor anneciğim. Resmen planlı ve kaşıtlı olarak oruç tutmamışa engel oluyorsun. Allah öbür tarafta bana niye oruç tutmadın diye sorarsa ben bunu söyleyeceğim valla. Allah Allah. Oruç tutmama izin vermiyor, bana günah oluyor. Senin yaşındaki bir çocuğun oruç tutması gerekmiyor Prudence bak. Şeyi de unuttum. Konuşmayı da unuttum. Bilgeli'ye söyle, Bilgeli sana anlatsın.
Ay Prudence ne kadar boş yaptın ya. Uyu artık uyu. Zaten 16 saat başımızı şişirdin. 16 saat neyine yetmedi? Uyusana artık. Aa, günlere doyamıyor bu kız da yahu. Uyumam da uyumam, uyumam da uyumam. Senin kadar huysuz bir çocuk görmedim ben ya. Ha ne tesadüf canım. Ben de senin için aynısını düşünüyordum. Ben de senin kadar huysuz bir civciv görmedim. Neyse anne git git. Ben Allah'la konuşacağım diyeceğim. Annem beni günah soktu diyeceğim, git. Aa. Allah'ım sen bana sabır ver yarabbim. Neyse gelin civcivler gidiyoruz. Allah'ım evet kesinlikle o yaptı. Ben valla kalkacaktım şohuya Allah'ım. Kesinlikle eğlence olsun falan da değil. Senin yiyeceğin için kalkacaktım, o izin vermedi Allah'ım. Yani benim hiçbir suçum yok Allah'ım. Beni suçlama. Yürüyün yürüyün. Huysuz gel sen de. Ben çıkmam kafaya, bilmiyor musun? Sevmiyorum. Kendim yürürüm ben. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi bakalım Sakarcığım geç. Allah!
Aa, olamaz. Kışım acıdı Mili. Niye doğru düzgün koymadın ki beni?
Ay ben doğru düzgün bıraktım Sakar, sen oturamadın, otur. Aa. Bilgeli gel sen de şunun yanına, ay kafasından bir yere otur işte sen de. Onu tut düşmesin. Geçin bakayım çocuklar. Bu yatağa da. King Allah. King. Ne akla hizmet yaptırdıysan şöyle bir yer yere yaptıracaktık, yatacaklardı. Ne olurdu sanki yerde olsa, gitti duvarın içine gömdürdü. Uf. Neyse tamam. Ramazan akşamı ilk sahurda sinirlenmeyelim. Neyse gideyim bakayım. Oh. Nicholas. Nicholas uyudun mu? Ha, eşek sıpası seni. Bir de uyumayacağım diyordun. Bak nasıl 2 dakikaya bayılmışsın. Neyse. King.
Ne oldu?
Queen gelecek değil mi sahura?
Yani gelecek de, evet gelecek.
Gidip sahuru bekleyelim şimdi.
Mili sahur 5:33'te değil miydi ya?
Tamam işte ben de bekleyeceğiz dedim King. Al şu telefonu gel. Aa.
Mili bu böyle geçecek mi? Mili cevap versene. La kadın tiyansa mı geçtin? Korkutma beni.
King sus. Huzurun sesini dinle. Bak ne güzel. Etrafta havlayan Lavinia'nın sesi yok. Huysuzun huysuzluk yapma sesi yok. Her şeyden şikayet etme sesi yok. Bilgeli'nin gerekli gereksiz bütün bilgileri bize verme sesi yok. Sakar'ın düşürdüğü eşyaların sesi yok. Prudence'ın mızmızlanmasının sesi yok. Nicholas'ın sorduğu saçma soruların sesi yok.
Yaramazlıkları yok. Ne güzel King, huzurun sesini dinle biraz azıcık ya. Hem Queen gelmeden birazcık Queensizliğin tadını çıkaralım. Gelip bana görümcelik yapıyor değil mi King?
Ya Mili, en başarılı ses bence senin sesin ya. Hem sen niye robot gibi konuşuyorsun şu an?
King, ben normalde bu kadar uyanık kalmaya alışkın mıyım? Allah Allah. Ben 10 dedim mi 9 dedim mi yatarım yani. Ne olmuş? Saat 11 olmuş. Benim dengem şaştı. Dengem şaşınca ne oldu King? Benim beyin hücrelerime bir şey oldu. <laughs>
Oh! Ablam geldi sonunda. He he.
Ay anam anam anam. Ne ablacıymışsın sen de King ya.
Abla.
Ne? Hoş geldin Queen'cim. Ne? He. Queen. İyi misin? Ne?
Abla sen de mi?
Ne?
Abla ne oldu?
Ne?
Ya gözünü az.
Ne?
Gözünü az.
Ne? Ya King, uykudan yeni uyanmışım. Benim daha beyin hücrelerim açılmamış. Benim daha algılarım kapalı. Sen bana geliyorsun burada ne diyorsun? Geldiğimden beri 40 tane soru sordun King ya. Beyin hücrelerim kapalı benim. Beyin hücrelerim kapalı. Açılmadılar daha. Ben uyumadan önce mükemmelliğimin, dehamın, cevherimin tuşuna basmıştım, kapatmıştım. Kalkınca açmayı unuttum onu. O yüzden öyle oldu. Kapalı şu an her şey. Bana bir şey sorma. Ha yani pijamayla gelmenden belli oluyor King'cim. Ay Queen'cim, beyninin kapalı olması. Bak ben de konuşamıyorum.
Vallahi siz ikiniz de iyi duyumda değilsiniz şu anda.
Ay ne olmuş pijamayla geldiysen bile, evlerimiz karşı karşıya dip dibe zaten. Biraz daha iç içe geçseler. Tövbe estağfurullah, konuşturma şimdi beni Mili ya. Allah Allah, sanki pijamayla gelmişim de ne olmuş. Hayır Queen'cim, hani şimdi şey diyorum, sen böyle çok ünlüsün ya. Böyle o yani. O yüzden yoldan geçerken paparaziler bekliyordur orada, senin fotoğrafını çekerler falan diye dedim. Ay benim canım görümcem, iyiliğine söyledim. Hiç kötülüğüne söyler miyim? Hiç ben senin şapşik olduğunu, oradan buraya pijamayla gelecek kadar şapşik olduğunu ima eder miyim? Canım benim, hiç öyle bir şey ima etmem canım. King şu karını sustur, yoksa ben bunu ebediyen susturacağım. Bu bir. İkincisi, ya arkadaşlar sizin zorunuz ne ya? Allah aşkına saat kaç? Saat kaç? Saat ne? Kaç saat? Söyle bakayım.
11 ama senin...
11 ama ne? 11 ama ne King? Ne 11 ama?
Aa, daha 5 saat var. Niye çağırdınız beni? 5 saat uyanık mı kalacağız biz? Allah Allah. Sahura kadar 5 saat mi bu? 5 saat öyle durup bekleyecek miyiz? Dikilip bekleyecek miyiz orada? Allah Allah. Allah size demiş ki aklınızı kullanın, aklınızı, biraz aklınızı kullansanıza. Onu da ben söylüyorum arkadaş ya. Hiçbir şeyi akıl edemiyorlar. Bu King küçükken de böyleydi zaten, hiçbir şeyi akıl edemezdi.
Abla bana ne kızıyorsun? Mili'nin planıydı. Ve gözünü açık konuş.
Gözüm açık zaten kardeşim. Allah'ım. Mili sen niye böyle bir salak, yani çok zekice bir plan yaptın canım gelinim benim. Ay ne bileyim, ilahi dinleriz, bir namaz kılarız falan filan diye. Ya Mila Allah aşkına yürü git. Aa, sabah ne yapacağız, kalkamayacağız mı? Ben sizin misafir odanıza geçiyorum, uyuyorum. Siz de gidin zıbarın, alarmlarınızı kurun. 5'te uyanırız. Hadi eyvallah, hoşça kalın, güle güle. Ki
Hiçbir şey söylememeliyiz ablam haklı diyor. Hadi bana da eyvallah, ben de yatayım.
Ben ne yapacağım? Ben tek mi kaldım? Ben de geliyorum o zaman.
Aa, vakit geldi galiba. Oh oh, yemeğimizi yiyeceğiz. Mili uyan. Abla hadi uyan, sahura kalkıyoruz.
Ya ne diyorsun ki? Git başımdan.
Sahura kalkacağız, hadi uyan.
Ne?
Sahur sahur, sahura kalkacağız. Yes, bir dakika. Ben zaten kalktım. Abla sen kalksan sen. Hadi uyan.
Ya ne bağırıyorsun başımda?
Uyan o zaman.
Sahur mu?
Evet.
Ya böyle desene o zaman King ya, Allah Allah.
Ya sabır. Ben 2 saattir ne diyorum?
Ay ne bağırışıyorsunuz ya? Allah Allah, Allah Allah. Queen'cim günaydın. Sahur hazırlayacağız. Sahur sofrası hazırlayacağız. Mutfağa bardakları, tabakları falan koydum. Siz gidin oraya. Bir buzdolabına falan bakın ne var ne yok. Ben de geliyorum. Beraber hazırlarız. Tamam, gidelim. Evet King'cim, Milicim, hızlı hazırlasanız iyi olur sofrayı. Çünkü vakit yaklaşıyor. Bir de ne hazırlayacaksınız? Yani güzel bir şeyler hazırlasanız iyi olur. Çünkü o kalktım ta evimden geldim yani. Beni çağırdınız. Güzel bir şeyler yapın bari. Güzel güzel, merak etme, güzel şeyler var Queen'cim. Bize tok tutacak ve su ihtiyacı getirmeyecek şeyler bakacağız şimdi dolaptan. Bir açayım bakayım. He, plan yapmadın şimdi bir bakacaksın yani Mili. Ya sahur planı mı yapılır Queen? King yapılır mı? Söyle şu ablana.
Yani yapılmıyor ama.
Ya ne demek yapılmaz King? <laughs> Önceden yani. Of neyse. Bakayım, çekil bir King Milicim, neler varmış dolabında bakayım. Reçel. Waffle mı yapsam acaba ya?
<sighs> Milicim, canım benim. Yiyelim waffle'ı. Ballı ballı çikolatalı çikolatalı waffle'ı yiyelim. Sonra sabah ölelim değil mi? Susuzluktan. Değil mi? Sıcak olacak bir de ilkbahara girdik artık. Ekinoks geldi, 21 Mart geldi. Yani olmuyor yani, biraz mantıklı düşünün yani. Sıcak olacak hava, su içemeyeceğiz. Allah'ım. Neymiş bu? Bu ne Mili? O özel bir ekmek. Queen'cim, tortillas deniyor. Aslında pakette satılıyor da ben paketini açmıştım dolaba sığmadığı için. Tortillas mı? Yani ne tortillası? Bu bizim bildiğimiz tandır ekmeği. Ney? Tandır ekmeği değil mi King? Bu tandır ekmeği değil mi? Bak bir bakayım kardeşim.
Yani
Tandır ekmeği. Bayağı yufkadan yapıyor bizim analarımız bunu. Yeriz yeriz, olur olur yenir. Tabakları çıkarsana Mili, hadi hadi tabakları çıkar. Ay tamam çıkarıyorum be. Allah Allah. Ya gerçi ben ekmek götürmüştüm. Sen niye bir daha götürüyorsun? Ya bunun içine peynir koyup yiyince falan çok güzel oluyor. Tuzsuz peynirin var mı? Var bak, şunlar tuzsuz. Ay bir de şunu az daha unutuyordum. Bak bunu dün akşam, yani bugün akşam yemeğine yaptım. Yenilmedi. Dedim sahura bırakayım, sahurda yeriz diye. Bunu yeriz değil mi? Evet evet yeriz yeriz, ver bakayım. Neymiş o? Oo güzel güzel. Yenir yenir, ver ben onu götüreyim. Ha, siz burada hazırlamaya devam edin. Allah'ım yarabbim, her şeyi de ben söylüyorum bakayım. <gasps> Ana kız, ezanın okunmasına az kalmış. Bir de yumurta haşlayalım bence. O da tok tutar. Tuzsuz olsun ama. Evet evet evet, iyi fikir iyi fikir, yumurta haşlayalım. Tencere nerede? Ben çıkarayım tencereyi. Ay ne tenceresi Queen, tencerede haşlamıyorum ben. Yumurta haşlamak için özel bir şey aldım bak. Neymiş bu? Ya benim bildiğim yumurta tencerede haşlanır, Allah Allah ya. Yeni yeni icatlar çıkarıyor bu da. Üf, King'cim şuradan yumurta verir misin canım?
vereyim de su dolabı artık ne zaman kapatacağız biz?
Mantıklı söylüyor kardeşim. Yani alacağınızı alın da kapatalım. Tamam o zaman Queen'cim, al peyniri, soya sütünü de al. Soya sütünü de içeriz. O al kapat. Ay her şeyde ben oluyorum. Soya sütü. Niye soya sütü? Bir de normal süt alalım. Ben sevmiyorum soya sütü. Aslında seviyorum da geline gıcıklık olsun diye. Sevmiyorum demiş. Evet, bunları bardaklara mı dolduracağım? Sen oraya götür, orada doldururuz. Bu peynirler ne yapacak? Elimde mi kalacak? Mila al şunları. Ah.
Oh.
Oy, oy, oy.
Melisa salatayı uzatır mısın?
Al.
Teşekkür ederim.
Evet, 2 dakika kaldı. Hadi içelim sularımızı. Allah kabul etsin hepimizin orucunu. Niyet ettim Allah'ım. Senin rızan için oruç tutmaya. Tamam.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Abla benim.
Okundu. Orucuz artık. Ay ne güzel ne güzel de Queen, sen buna niye bu kadar sevindin ya? Ben seviyorum oruç tutmayı. Evet, an itibariyle orucumuz başladı. Allah kabul etsin ikinizinkini de. Çok güzel bir sahurdu. Emeği geçen herkese teşekkür ederim ve ben yatmaya gidiyorum. Hoşçakalın. Ay bardak da almayacağım. Sen yıkarsın. Bay bay. Ne? Ne? Queen!